Zaman en güzel zaman Medine zamanı. En güzel yaşam asr-ı saadet dönemi. Ama bugün, bugün Medine'de bir hüzün var. Ashab gözyaşlarına boğulmuş, toprak ashabın gözyaşları ile ıslanmış. Adalet ve barışın simgesi, huzur ve kurtuluş müjdecisi olan Fahri Kainat Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin vefatının yaklaştığı an. Ashab gözyaşlarına boğuluyor, yürekleri yakan bir yangın var. Gönüller buruk. Zira en sevgiliyi, en sevileni kaybediyor ashab. Medine bugün bir başka hüzüntülü. Belki daha böyle bir hüzüntü yaşamayacak Medine ne gelmişte ne geçmişte. Zira yirmi üç yıllık peygamberlik görevini en mükemmel şekliyle yerine getiren Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam artık dünyadan ahirete irtihal vakti. Artık Allah subhanehu ve teala Habibini yanında istiyor. Onu dünya hayatının, dünya hayatının sıkıntılarından, meşakkatlarından kurtaracak. Artık onu yanına alacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabı ile son vedalaşmasını yapıyor. Son veda, son sözler. Sahabiler ama bu ayrılığı ebedi olmadığını biliyorlar. Elbet ölüm onların sevgisini, onların aşkını ayırmayacak. Onların tek bir ümidi, tek umutları var. Tek umudu olan şu soru. Ya Resulallah, Ya Resulallah kıyamet gününde, o mahşer aleminde, o dar, o zor günde biz seni nerede arayalım, nerede bulalım ya Resulallah? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashaba beni şu üç yerde arayın, bulacaksınız diyor. Ya Kevser havuzunun başında ya da kılınçtan keskin, kıldan ince sırat köprüsünün başında ya da terazinin, mizanın başında beni bulacaksınız. Evet, ashab bu yüzden teselli buluyordu. Evet, bizim de tek tesellimiz bu. O dar günde, o zor günde Allah Resulü aleyhissalatü vesselam'ı arayacağız. Şefaatimiz tek onda, ona yalvaracağız. Ümmetlerin ve peygamberlerin dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine muhtaç olduğu o günde biz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i bu üç yerde arayacağız.
Ve inşallah bulacağız. Rabbim bize bulan ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme vuslat eden müminlerinden eylesin. Bu dünya hayatıyla onu göremedik. Kıyamette iki cihan güneşinin nurunu görmek ile bizi şereflendirsin. Onun şefaatine bizleri nail eylesin.